Üniversite öğrencileri, başta da söyledik. Görüntülerimiz de var. Hakikaten şöyle sevindirici bir şey. Bence iktidarın da buna sevinmesi gerek. Çünkü o çocukların içinde ailesi A K P'li olanlar da var, ailesi M H P'li olanlar da var, ailesi solcu olanlar da var, apolitik olanlar da var. Üniversitelerine sahip çıkıyorlar. E, demokrasiye sahip çıkıyorlar, hukuka sahip çıkıyorlar. Bu ülkenin e, varlığına sahip çıkıyorlar. Yani beni mesela e, yani bilmiyorum çok çok takdir ettim ve o çocuklar biliyorlar ki ne kadar zor bir durumda bu e, bunu yapıyorlar. Şimdi çoğu mesela geleceklerine nasıl bakıyor gençler şu anda geleceklerine? İş sıkıntısı, para sıkıntısı, iş bulamama sıkıntısı, kayrılma sıkıntısı, sınavlarda e, torpilin yoksa elenme sıkıntısı, bin tane dertleri var. Onun, ama buna rağmen hala bu ülkenin demokrasisine inanan çocuklar bunlar.